Golazo Cristiano Ronaldo. Ve herkese selamlar. Hep birlikte karşınızdayız. Bugün sizlerle paket açımı yapacağız. Bu ne gelmiş? F C Pro Ligleri müsabaka oyuncu K K G demiş. Gene F C Pro Ligleri ile alakalı bir e, oyuncu pro şeyleri gelecekmiş. Sanchez'in görevi gibi falan. Mesela Michel'le Sanchez vardı ya, onun gibi kartlar gelecek. Yani hangi kart e, işimize yararsa onu yaparız. Çünkü kim daha güçlü onu bilmiyoruz. Takip etmediğimiz için o konuda pek bir bilgimiz yok. Bu arada Ronaldinho'nun Future Star Icon kartının S B C geleceği konuşuluyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Gelirse tabii ki yapacağız yani. Onu, Ronaldinho gelirse yapmazsak ayıp olur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi paket az bir paket gibi görünse de çok fazla yükseltme paketleri var. Ve on küsür tane kaldı zanaat yükseltmesi. Bu videoda gelen oyuncularla zanaatı bitirip sonuna o iki paketi de eklemeyi düşünüyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Show başlasın. Haftanın takımıyla başlıyor. Çok iyi. Szczesny'nin mi kartı var? Dragowski falan da değil. Reims'ten kim geliyor hocam? Evet, kaldım. Szczesny. Szczesny geldi. Haftanın takımı gelmesi müthiş oldu. seksen üç artı on yapacağımız için düşük reytingli oyunculara ihtiyacımız var. Çünkü ben son zamanlarda açtığım bütün seksen üç artı player picklerin hepsinde abi seksen yedi üstü geldi. Renard geldi. Odegaard geldi. O bir tane seksen yedilik sağ bek var, o geldi. Yani hep yüksek geliyor. Yani görev basmaya da kıyamıyorum. Hepsini gittim Ribery'e falan bastım. Ya bugün Ribery erken biterse belki bir ikon da patlatırız ama yüksek oyuncu gelirse tabii ki. İspanya M O O, Leipzig, Dani Olmo pek bizi memnun edecek kartlardan değil aslında ama işte oyun bir şekilde al kardeş diyor, bunu da diyor. Lazım olur belki diyor. Hadi bakalım show devam edecek mi? seksen beş iki ile hadi gelsin. Kim geliyor? Amerika. M O O. İkon. Sen şaka yapıyorsun. Dempsey. Arkası da var. Dempsey'in arkasında kim var? İkon dedim orada Hero'ya. Kim mi? Martinez lan, gene Kimmich dedik lan. Bir arada bu adam Ederson'a dedi. Ederson'a benzettik ama niye böyle oldu bilmiyorum. Dempsey kötü kart abi. Dempsey kötü kart. Fiyatına bile bakmıyorum. Zaten genelde bu kartlar e, çok fazla geliyor. E, gelen belli başlı dört beş tane oyuncu var. Zaten video dışı iki tane açmıştık. Onun dışında arkadaşlara da gene çıkan oyuncuları gördüm. Çok fazla hani o ikonlarla normal oyuncuları atıyor. Yani bence çok şanslı olmanız lazım iyilerini çıkartmanız size ama işte şans her zaman yalnız da olmuyor. Irina Paredes'le başladık. Hadi bakalım Jumbo Premium altın paketiyle Abi bildiğin normal altın geldi ya. Normal altın geldi, inanamıyorum. Nasıl bir şey? yetmiş beş seksen arası oyuncu. Tabii ki nadir olan almak en mantıklısı diye düşünüyoruz. Hadi bakalım, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve kim geliyor? seksen üç çarpı iki paketi. Ben seksen bir ikilerden beş altı tane falan vardı. Hepsini video dışı açtım aslında. Çünkü bize oyuncu da lazım yani. Günleri de bir şekilde ilerletmemiz lazım. Günlük görevleri falan. O yüzden o paketleri de video dışı açıyorum. Yoksa paket sayısı biraz daha fazlaydı ama çok da iyi paketler değildi zaten. Bir şey de vermedi. Yani bir walkout'u bırak seksen beş bile aldığımı hatırlamıyorum. O yüzden en doğru olanı yaptığımı düşünüyorum. Hem de sizin için de daha güzel paketler için çalışıyoruz. Daha iyi oluyor. Oradaki oyuncuların hepsini zanaate bastım. Zanaatta bayağı bir ilerleme kat ettik. on dört tane falan kaldı galiba zanaatta. O da çok rahat bir şekilde bugün inşallah biter şu video bitirmeden. Biterse çok güzel olur. Bitmezse de parayla belki alıp devam edebilirim aslında. Abi seksen dörtten Gabriel verme işte. Var herhalde bir derimizde. Bir de var. Bir tane oyuncu için de görev uğraşamam. Birkaç tane olsa hadi neyse ama bir tane oyuncu için de uğraşılmaz. Hadi hocam zabırt be. Hadi be. Modric. Arkası vardır inşallah hadi. Hadi Lukita. Aa, Lukita, Modric. Gene olta gibi görünen uçak. Uçurtma. Oy, Tsimikas. Çok güzel, çok güzel. seksen çarpı on gelsin. Bakalım İspanya. Sağ kanat. Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Yani Asensio seksen çarpı ondan gelecek kadar düştün mü dostum ya? Kadar mı? Sata bir paketimiz yokmuş abi. seksen dört dört gelsin. Hadi. Belçika. Kevin De Bruyne. Obo, arkası var mı acaba? Kevin De Bruyne be. Kevin De Bruyne. İşte bu. Güzel. Yani rating olarak bayağı iyi hocam. Bayağı iyi. Çok güzel arkası. Yani gene bir Gabriel tufası. Gene bir Gabriel. Gene geldi hocam. Arkalardan o paketi açtık geldik. Şovumuzu yaptık. Devam edelim lütfen. seksen çarpı on. Hollanda. M O. De Jong. Promo bittiği için gelir tabii ki. De Jong. Hoş geldin. Hoş geldin. Bir öncekinde gelmedin ama burada gene geldin. Hoş geldin dostum. Bakalım paketler e, bitiyor yavaş yavaş ama tabii ki çok büyük paketler var biraz sonra. Daha işe alma ihtimalimiz çok yüksek. Hadi hocam gelsin. Brezilya. Kaleci. Alisson de. Ederson güzel. Güzel. E niye arka yok hocam bugün? Bugün arka neden yok mesela? Hiç, hep tek geliyorlar. Ederson Sandrama mı hocam?
Ederson hoş geldin kral. Oy. Demik. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. seksen bir on bir. Gelsin. Gene Hollanda hocam. Sefer Depay. Yani Memphis Depay hiç yakışmadı bence. seksen bir on bire hiç yakışmadı. Hani seksen çarpı beş falan olsa, seksen çarpı on olsa neyse de bu Marco Asensio'nun bugünkü bu gelme şeyi ne ya? Bu kadar olmaz hocam. Bu kadar olmaz. seksen çarpı üç o zaman. seksen üç pardon. Gene gold. Oy. seksen altı mı falan mı acaba? seksen beş. Harder. seksen dörtmüş. Dedim acaba biraz yüksek mi? Playstyle görünce dedim herhalde yüksektir ama yok hocam. Playstyle'e göre gene kötü. Hadi gel. Haftanın takımı çok güzel. Belçika. Forvet. Open'dan var. M L S'ymiş. Panzer. Bu Gabriel ne hocam ya? Gabriel Asensio günüm bugün ya. Bu kadar olmaz. üç Gabriel üç Asensio çektik. Vallahi olmaz ya. seksen üç çarpı beş. Hadi. İspanya. Sağ bek. Barcelona. Hani böyle bir şey olamaz ya. Şuna baksana dostum. Çok abartı oluyor artık bence. Yani kadar olmaz. Hep duplicate gelmesini geçtim yani. Onlar artık önemli değil. seksen üçler falan para etmiyor zaten de seksen üç olduğu için. Bayağı bir düşük geliyor. Duble geldi sonunda. Sonunda bir duble alabildik. Arka bakalım ne gelecek. Gold gelecek muhtemelen de. Ter Stegen. Yani kötü değil. En azından seksen dokuz. Yani bugün Ribery bitirirsek iyi olur. Tane gene üçüncü defa geldi bu arada. Bu ikisini yapacağım hocam. Bu ikisini harcayacağım. Hadi bakalım. üç tane seksen üç on var. Gelsin seksen üç on. Hadi. Hadi gold. Gene gold Amerika. Abi gene Dempsey. Gene Dempsey. Arkası var mı? Arkası var. Güzel. Güzel. Kimle top sektiriyor? Hurricane. Hurricane. Güzel. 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 Bugün e, Dempsey de en çok çıkanlar arasında yer alacak gibi görünüyor. Arkasında Harry Kane'le beraber geldi. Bir de Theo Hernandez. Yani Dempsey yirmi K falan herhalde. Yani aynen. Başka ne olacaktı ki? Hadi dostum mega. Gelsin. seksen dokuz görevini yaptık bu arada. Son görevi oydu. seksen dokuzluktu zaten. Onu da yaptık. Güzel oldu. Ribery'nin üç görevi falan kaldı galiba. üç ya da dört görevi kaldı. Fazla bir şey kalmadı.
Hadi bugün inşallah bitireceğiz Ribery'i. Ronaldinho gelirse de tadından yenmez de. Yani hemen geleceğini düşünmüyorum tabii ki. Gene ortadakini zabırt deyip yolluyoruz. Bakalım kim geliyor? İspanya. Defans gene. Abi Laporte falan verme ya. Yani walkout ver de bari sevinelim lütfen. Bir de duplicate. Yani çok abartı gelmeye başladı artık. Bir de her şeyi bastım. Yani seksen beşe kadar bastım aslında çoğu şeyi ama gene geliyor. Hadi gelsin bakalım o zaman yetmiş yedi üç. En mantıklısı buraya basmaktı. Çünkü oyuncu yapacağımız bir şey yok. Nkunku mu geldi? Güzel. Güzel. Yani iyi geldi aslında. seksen beş verdik. seksen altı aldık. İyi oldu bence. Yani baktım çünkü görevlerde ben Laporte'u falan gidip en fazla T O T yükseltmeye basabilirim. Yani T O T de değmez. Abi Royce bir daha geldi bu arada. Nkunku en son fiyatı artmıştı bunun. Yükseltmene çünkü yükselebiliyordu Evo'da. O yüzden artmıştı ama geri düşmüş. Hadi bakalım üç, iki, bir gönder gelsin be. Hadi be. Ver. Almanya. M D O. Arkası yok. Oberdorf. Yani hep böyle gold geldiği için acaba hero falan gelecek mi diye düşünüyorum ama gelmiyor. Oberdorf geldi. Arkasında bir kopya var. Güzel güzel. Çok önemli değil bir kopya. O zaman hazırsak üç, iki, bir. Zabırt gelsin. Gene gold. Aha. Berbatov. doksan üçlü gelsin hadi be. Arkası da var hem de. seksen dokuzlu geldi. Muhammed Salah. Güzel. Yani arkası kötü ama Salah'ı severiz hocam. Salah'ı severiz. Ama Berbatov'un keşke doksan üçlü gelseydi. seksen dokuzlu o kadar iyi olmadı ama gene Gabriel gene geldi. Gene Gabriel geldi hocam. Maşallah var kardeşim, bizi bırakmıyor be. Bizi bırakmıyor. Yanında da bir diğer ülküdaşı Gabriel Jesus'la beraber şimdi göreve basılacak. Dedim ki abi yani niye hiçbir şey atmayayım falan dedim. Sürekli çünkü hızlı hızlı açıyorum ki hemen hani videoya geçelim diye. Çünkü bir şey atmayacağımı da biliyorum. Genelde yetmiş yedi üçten çok fazla yüksek şeyler almadık aslında. Hani tabii ki walkout falan verdi ama hani böyle abartı şeyler almadığımız için hani pek de ümidim yoktu açıkçası ama oldu. Yani Prince'i verdi, doksan birlik kart verdi. Gene buna şükür diyoruz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Alaba'yı falan da aldık. Onlar da hep göreve basacak tabii ki. Fransa S L O. Abi bu ne ya? Ya bu kadar kötü aslında ama sırf işte verdiği seksen iki seksen üç yirmiler yüzünden Bunu yaptık aslında. Arada tabii ki verdi seksen çarpı on, seksen bir onlar, yetmiş şey seksen beş ikiler falan. Hani bir ton aslında şey verdi ama genel olarak paketler çok böyle iyi değildi. Belki bunu harcadığımız şeyi player pick harcasaydık çok daha işe alırdık. Aslında ilk başlarda sürekli player pick yapıyordum. Sonradan ben bu zanaata geçtim. Zanaatına verdiği şu paketler yüzünden aslında bak. seksen iki yirmi, seksen üç yirmi. Yani bu paketler iyi paketler. O yüzden üç, iki, bir zabırt dedik. Gelsin bakalım kim geliyor. Leva mı? Yok. Leva vermez zaten ama dur bakayım arkasına gelecek. Sandra Panos. Yani iki seksen yedi yakışmadı aslında ama bilmiyorum, belki arkasında ikon bile gelebilir hocam. Belli olmuyor çünkü genelde arkasına geliyor. İki tane informumuz var, güzel. üç kopyamız var ama tabii ki her zaman olduğu gibi ikonumuz falan herhangi bir şeyimiz yok. Hazırsak üç, iki, bir gönder gelsin be. Hadi bakalım kim geliyor. seksen üç yirmiden Almanya forvet geliyor. Prinz geliyor. Prinz geliyor. doksan dörtlü geliyor. Arkasında Musiala geliyor hocam. Yani biraz şaka gibi. Biraz şaka gibi. Yani bunu beklemiyoruz ya. Vallahi bu böyle olmaz. Yani Prinz'in arkasında Musiala ne iş var hocam? İyi yani bir işi yapıyorum bari düzgün yap ya. Vallahi sekiz kopya. Prinz tek geldi. Yanında başka biri yok. Yani bu kart da seksen K hocam. Çok pahalı bir kart değil. Genelde hani bu tarz kartları çok beğenmiyorlar ama bilmiyorum. Neyini beğenmiyorlar? Dribbling'i Dinamo bassan hızlı. Zaten şut bölümünde bir şeye ihtiyacı yok aslında. E, Dinamo bassan doksan üç falan olur hızlanması. Yani biraz düşük kalabilir aslında. Sprinti doksan beş falan olduğunu düşün. doksan altı. Tek denge bölümü idare eder. Yani evet çok üst seviye bir şey değil ama yani seksen K'da değil canım. Hani belki sırf kadın diye seksen K'dır ama gene de bence daha fazlasını hak ediyor. Bir şey alamadık. Yani iki Dempsey, iki Prince. Böyle videoyu sonlandırıyoruz. Gerçi bir tane de Berbatov aldık. Ama beklediğimiz tabii ki yüksek pahalı bir şeylerdi. Onlar da alır mıyız? Tabii ki belli olmaz. Daha promo devam ediyor. Bizleme devam edin. Videoyu beğenmeyi, kanalımızı unutmayın arkadaşlar. Katıldığımız aktif, katılan kanalımıza destek sağlayabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.